Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii espriyle başladı, espriyle gidiyor ama değerli başkanlarım, eski başarılardan eser kalmadı. Keşke sizin döneminizdeki başarılarla bol miktarda övünebilsek. Hiç olmazsa sahalarda şöyle sizin gibi Türk isimleriyle anılan sporcularla biz de müşerref olsak. İnanın canı gönülden istiyoruz. Bugün büyük spor kulüplerimize bakıyoruz, Türkçe ismi karşılığı olan sporcu yok. Altın madalyalar geliyor, bir miktarı da devşirme sporculardan geliyor. İnanın biz de özlemle, gururla, sevinçle eski günlerin tekrar geri gelmesini canı gönülden istiyoruz. Eski başarıları özlemle bekliyoruz. Onu da buradan altını çizmek istiyorum. Tabii özellikle bu yasa bütün parti gruplarının sporun birleştirici ruhu paralelinde ortak bir çalışmanın sonucunda çıkıyor. Bu da bütün gruplar adına en azından sporun ruhuna da uygun, birleştirici ruhuna da uygun olmak üzere hepimizin destekleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Parlamentoda da en azından sporun ruhuna uygun bir yasayı da hep beraber geçirmiş olacağız inşallah. Tabii bununla beraber kulüplerin özellikle anonim şirkete dönüştürülmesi, kulüp borçlarının, kulüp yöneticilerinin de kendi dönemleriyle ilgili borçlanmalarına imzalarıyla beraber müteselsil sorumlu olmalarını biz de canı gönülden destekliyoruz. Yani bugün kulüplerin durumuna şöyle bir baktığınız zaman 2021 yılı sonu itibariyle bize gelen rakamlara göre 26 milyar civarında sadece 4 büyük kulübün borcunun varlığından sizler burada ifade ediyorsunuz. Bu rakamların bugünkü şartlar altında ödenmesi mümkün değil. Bu sadece 4 kulübün borcundan bahsediyorsunuz. Bunlar aynı zamanda da bu ülkenin kaynakları. Biz KİT Komisyonu'nda arkadaşlarla zaman zaman bunu konuşuyoruz. Özellikle devlet bankalarının çok ciddi bu alanda finansmanı var, bu alanda desteği var. Yani bu ülke kaynaklarının da bir noktada yanlış kullanılmasıyla doğru orantılı. Bu manada kulüp başkanları artık o işi bir atlama tahtası, bir basamak veyahut da toplumda bir yer sahibi olmak, statü sahibi olmak maksadıyla kullanmak yerine gerçekten spora gerekli önemi verirler. Sporla ilgili de gerekli katkıyı sağlarlar diye düşünüyoruz. Üzülüyoruz tabii bugün Avrupa kupalarında, dünya kupalarında hiç adımız sanımız söylenmiyor. Bugünkü statümüz çoğunun adını bile söyleyemeyeceği dünya ülkeleriyle yan yana anılıyor. Bu hepimiz adına utanç verici bir durum. Hakikaten Bununla ilgili her türlü biz özellikle İYİ Parti grubu olarak katkıya hazır olduğumuzu buradan ifade etmek istiyoruz. Biz istiyoruz ki hiç olmasa eski günlerdeki gibi hem futbolda hem sporun değişik branşlarında eski şanlı şöhretli günlerimizi yaşayalım istiyoruz. Bunun için bu tabii bakın spor, kültür, sanat o ülkenin ekonomik yapısıyla da doğru orantılı. Eğer ekonomik olarak ülke bir yere gitmişse inanın sporun farklı alanlarında da muhakkak bir yere doğru gidiliyor, bir başarılar elde ediliyor. İşte bu 20 yıllık dönem içerisinde maalesef ekonomik olarak belli başarılar elde edemediğimiz için Cumhuriyet'in 100. yılıyla ilgili ortaya koyduğunuz hedeflerin hiçbir tanesinin tutmadığı gibi sporda da ortaya koyduğunuz hedefler maalesef tutmadı. Yani bunlar birbiriyle muhakkak ilintili hadiseler. Tabii tesisleşme açısından muhakkak belli başarılara imza atıldı. Ben bundan sonraki konuşmamızda Samsun'la ilgili konuşacağım. Yani tesis demek her şey değil. Bunların içini de doldurmamız lazım. Bugün insanların spor yapması için bir gerekçesinin olması lazım. Bugün 15-26 yaş grubunun her üçünden birinin işsiz olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Peki bu insanlar spora vakit ayırabilmeleri için, zaman ayırabilmesi için nasıl bir mantıkla, nasıl bir gelecek düşüncesi var, iş kaygısı var, işe girme kaygısı var. Bu kaygılar altında nasıl spora zaman ayıracaklar? Ayıranlar da inanın iman kuvvetiyle ayırıyorlar. Yani artık kendini spora vakfetmiş insanlar, onların sayesinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o açıdan da gençlerimizin kafasının dinç olması lazım. İş gayleleri olmaması lazım. Gelecek gayleleri olmaması lazım.
Buyurunuz efendim.
Gezsinler dolaşsınlar diyor dünyanın dört bir tarafını. Hepimiz istiyoruz. Gezsinler dolaşsınlar ama bizim gençlerimiz daha Türkiye'nin 81 vilayetini bile gezecek ekonomik şartlara maalesef sahip değil. Bizim gençlerimiz ancak yurt dışını, dış hatlar levhası var ya, onu görüyorlar. İşte dış hatlar levhasıyla yurt dışını görme şansını yakalıyorlar. Onun için bizim altyapılar dahil muhakkak yatırım yapmamız lazım. Hiçbir şey tesadüf olmadığı gibi spordaki başarılarında tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu manada muhakkak yatırım yapılması lazım. Bu konuyla ilgili de bizim her türlü katkıyı vermeye hazır olduğumuzu buradan ifade ediyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.